Dosyamız, bundan sonraki dosyamız Azerbaycan. Türk kamuoyunun en merak ettiği konuların başında geliyor. Azerbaycan'da roller değişti. Türkiye'nin etkinlik sahası birdenbire daraldı. Ankara'ya pek sempatiyle bakmayanlar yönetimde söz sahibi oldular. Elçibey adeta milyarlık petrol savaşının kurbanı oldu denilebilir. Türkiye'nin mutlaka bu projeye sokulması için ısrar etmişti ve bunu bedelini iktidarı kaybederek ödedi. Geçen hafta Bakü'deydik. Hiç alışmadığımız sahneler yaşadık. Uluslararası manevralar ve Rusya'nın bölgeye geri gelişini izledik. Aynı anda Çiğdem Anat Küren de Elçi Bey'in yanındaydı. Onun tepkilerini öğrendi.
Yalın, ayaqyalın avtomatların qabağında duran
İşte Elçibey'in asıl yeri buralardı, miting alanları. Konuştu mu halk ayaklanır, insan seli önüne geleni katıp yakar yıkardı. Karabağ Savaşı'yla başlayan Halk Cephesi hareketinin sembolü de Elçibey'di. Yıllarca süren bu mücadele sırasında Elçibey'i Rus KGB'sinden saklandığı yerde gizlice Ankara Radyosu'nu dinlerken bulmuştuk. Laik, Atatürk ilkelerini uygulayan Moskova'nın etkisinden kurtulmuş büyük bir Azerbaycan yaratmak istiyordu. İşte bu Elçibey iktidara Halk Cephesi ile gelince rüyasını gerçekleştirmeye başladı. Öncelikle ülkedeki tüm Rus askerlerini çıkarttı. Diğer Türkiye Cumhuriyetlerin aksine Rusya'nın etkin olduğu Birleşik Devletler topluluğuna girmedi. Rublenin yerine kendi parasını bastı. Tabii Rusya'nın da nasarına basmış oldu. En önemli gelişme ise ekonomik bağımsızlık yolundaki projesiydi. Hazar Denizi'ndeki büyük petrol yataklarını işletmek için batılı şirketlerden bir konsorsiyum kurdu. Bu konsorsiyuma Türkiye'nin mutlaka dahil olmasını istedi ve %2,5 pay verdirtti. Daha da önemlisi Kazakistan'dan gelecek petrolle birleşip Türkiye üzerinden bu petrolün Akdeniz'e dökülmesini planladı. 15 milyarlık bu proje Türkiye'ye önemli bir güç verdirecekti. Oysa Rusya'nın hem bu petrolde gözü vardı hem de boru hattının Karadeniz'den geçmesini istiyordu. Petrol vanasını elinde tutanın gücü artacaktı. Moskova'nın kaşları kalktı. Artık bu kadarı biraz fazlaydı. Elçibey Rusya ile köprüleri atarken bir yıllık iktidarı sırasında iç konularda da halkın büyük beklentilerini pek karşılayamadı. Devleti kuramadı, kadrolarını oluşturamadı, geç kararlar aldı ve bunları da uygulatamadı. Ermenistan'la savaşta toprak kayıplarına uğradı. Başarı kazanması da aslında o günün koşullarında imkansızdı. Bütün bunlara bir de halk cephesindeki eski arkadaşlarının karıştığı yolsuzluklar eklenince son çabuklaştı. Elçibey'in sonunun geldiğini gösteren ilk işaret Gence kentinde patladı. Suret Hüseyinov adlı bölge komutanı açıkça isyan bayrağını çekti. Cumhurbaşkanının istifasını istedi. Niyetinin ciddi olduğunu göstermek için de tanklarını Bakü'ye yönlendirdi. İşte bu aşamada sahneye Haydar Aliyev girdi. Nahçıvan Meclis Başkanı eski deneyimi ve prestijiyle belki bir çözüm bulunmasına yardımcı olabilirdi. Elçibey Aliyev'i Bakü'ye davet etti. Bu sırada Suret'in tankları Bakü kapılarına dayanmıştı bile.
Bu üç insan arasındaki iktidar pazarlığında ilk kaybeden kişi ise Elçibey oldu. Yerinde kalıp dirense iç savaş çıkabilirdi. Bakü'yü terk etti, Nahçıvan'daki doğduğu kasabaya gitti. Halk Cephesi ve Elçibey dönemi böylece kapanmıştı. Bundan sonrası çorap söküğü gibi geldi. Meclis Aliyev'i önce başkanlığa getirdi. Ardından Elçi Bey'in yetkilerini de ona verdi. Geriye Bakü kapılarına dayanan Suret Hüseyinov ile Aliyev'in aralarında iktidarı paylaştırma pazarlığı kalmıştı. Kapılar kapatıldı. 3 gün süreyle maratonun sonucu ise bir basın toplantısında açıklandı.
Surət Hüseynov Azərbaycan Respublikasının baş naziri təyin olundu.
Demokrasi bitti mi Azerbaycan'da?
Demokrasi nə üçün bitir ki?
Demokrasi bitti mi yoksa devam ediyor mu Azerbaycan?
Devam ediyor. Daha da güçlü devam edecek.
Teşekkür ederim. İnşallah. Azerbaycan parlamentosu ülkeyi iki başlı duruma soktu. İsyancı Hüseyinov'u da meclisin büyük bir çoğunluğu ve alkışlarla başbakanlığa getirdi. Böylece iktidara Elçi Bey'in aksine Rusya'ya sıcak bakan, Moskova ile ilişkilere önem veren bir ekip geliyordu. Bir dönem kapanmış, yeni bir dönem açılmıştı. Adı Suret Hüseyinov, 34 yaşında, çok hafif bir sesle çok az konuşuyor. Yanıtları birkaç cümleyi geçmiyor. Donuk bakışlı, kendinden emin görünüşlü bir insan. Kapalı kapılar ardında günlerce süren pazarlıklar sonunda başbakanlığa getirildi ancak onunla yetinmedi. Ülkenin en önemli kurumlarını da kendine bağlattı. Savunma, İçişleri Bakanlığı, İstihbarat Teşkilatı ve Dış Ekonomi. İşte Suret Hüseyinov'un ikna yeteneğini arttıran, isteklerini elde etmesini sağlayan gerçek gücü bu. Elindeki silahlar. Hüseyinov'un 1000 civarında milisi var. Bunları beslemek için parayı karışık yollardan elde ettiği söyleniyor. 30 kadar da tankı ve zırhlı aracı var. Bunları da Rusların bölgeden ayrılan 104. Tümeninin bıraktığı veya sattığının altı çiziliyor. Özetlemek gerekirse Suret Hüseyinov ülkedeki belirli kadroların silahlı temsilcisi olarak nitelendiriliyor. Suret ön planda olacak ancak asıl oyuncular arka planda bulunacak. En geride ise Azerbaycan'ın 70 yıllık tarihinde hep ön planda kalmış, ülkenin her şeyini etkilemiş olan Rusya var.
Bu Azerbaycan 70 sene Sovyetler Birliği'nde olduğu bir devirde, 200 sene Rusya'nın içinde olduğu bir devirde Rusya ile bağlı bir yer. Bu ilişkileri bir ilde kırmak olar mı? Bunlar yıllarla yapılmış, düzenlenmiş bir şeylerdiler. Bunları bir günde kırmak olar mı?
Bunları kıranda ekonomi de dağılır.
İqtisadi, siyasi və hərbi hazırlıqlarda Azərbaycan... Bugün Bakü'de iki güçlü insan var. Hüseyinov ve Aliyev. Suret Hüseyinov meclisin önünde elinden geleni yapacağını ve başarıya ulaşacağını söylerken hemen arkasında oturan Haydar Aliyev bu gencecik adamı dikkatle süzüyordu. Yılların kurdu olan Aliyev, Sovyetler Birliği'nin 3. adamlığına kadar çıkmayı başarmış bir insan. 34 yaşındaki Hüseynov'a yetkileri vermek zorunda kaldığını da gayet iyi biliyordu. Artık Suret Hüseynov'a başbakanlık verdiniz, sorumluluk verdiniz.
Evet.
Vermeseydiniz ne olurdu? Deseydiniz ki tamam senin tankın var, tüfeğin var, şeyin var ama ben sana vermiyorum hiçbir şey deseydiniz ne olurdu?
Biliyorsunuz bir haldaki ben verdim. Demek ben böyle karara geldim. O vermeseydim ne olurdu? Ben bunu düşünmemişim.
Ama mutlaka düşünmüşsünüzdür. Mutlaka düşünmüşsünüzdür. <laughs> Siz düşünmeden öyle bir karar vereceğinizi hiç sanmıyorum.
Düşünmemişim.
Ne yapardı? Topundan tüfeğinden buraya gelir miydi?
Ben onun hakkında hiçbir şey diyebilmem.
Çok mu silahı var?
Var.
Gücü var.
Evet var.
Ancak Elçi Bey'in gölgesi hala her yerde dolaşıyor. Hele bir parlamenter eskaza Aliyev'e nereden aldınız bu yetkiyi diye sorarsa kıyametler kopuveriyor.
Siz niye bu belə mənasız söhbətlər aparırsınız? Cevap vermeyin. Ben size gösteririm, gelip tanış olabilirsiniz. Hamısı burada mənim əlimdədir. Bir şeydən ki xəbəriniz yoxdur, danışmayın.
Elçi Bey'in belki yetkisi yok ancak hala yasal cumhurbaşkanı. Etrafındaki sadık milis sayısı ise giderek azalıyor. Günlerini okuyarak geçiriyor. Halkın desteğini neden kaybettiğini de gayet gerçekçi şekilde değerlendiriyor. Devrilmiş olmasını dahi filozofça karşılıyor.
Ayıp etmez. Ben öyle devirsinler, ne olsun yani. Ben hakimiyet aşıkı değilim. Ben ne yaparımsa demokrasi için, milletim için, özgürlüğümüz için yapıyorum. Bana hakimiyet bir şey değil.
Siz Bakü'den neden ayrıldınız? Bunun net cevabını bugüne kadar hiç alamadım.
Çok iyi ettim. Vatandaş harbi olacaktır. Vatandaş harbi olacaktı hanım. Gördünüz ben geldim deyin olmadı. Süret Hüseynov'un kuvvetleri Ali Sovyet'i sardı ve oradaki kuvvetleri, gözetçileri kovdu ve oraya geldi. Ama benim yerleştiğim yere gelirse orada atacıydılar birbirine. Yani bana olan alaylar, kuvvetler, beni gözetleyenler ateş atacıydı. Ve bunlar da vatandaş harbi başlayacaktı. Ben sadece olarak memleketi vatandaş harbinden kurtarmak için. Her bir mağlubiyet olabilir. Hakimiyetten gitmek de olar, gelmek de olar. Ama milleti vatandaş harbına sokmak bu 10 illerle keçecek bir meseledir. Ona gitmek olmaz.
Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ne yapacağım? Demokrasi yollarla, siyasi yollarla ve mübarizəni devam ettireceğim.
Elçibey'in istifaya niyeti yok. Bakü ise pek önem vermiyormuş gibi davranıyor ancak ileride bir tehdit olmasını da kesinlikle istemiyor. Hatta bunu önlemek için yargılamaya dahi hazırlanıyor. Şimdi ne bekliyorsunuz Elçi Bey'den? Ne yapmasını bekliyorsunuz?
Elçi Bey köyde oturuptur. Ne ister yapsın, ben ne edebilirim? Bir insan ki gelip köyde oturup köyden hiçbir yere çıkabilmiyor. Ben buna ne etmeliyim? Ne yapır yapsın? Bana bu günleri burada press konferansta dediler ki Elçi Bey beni uluslararası mahkemeye veriyor. Versin. Eğer mahkeme beni bir mahkum edebilirse etsin.
Azerbaycan'daki gelişmelerin ortasında da Türkiye vardı. Türkiye hiçbir zaman bu bölgede Azerbaycan'da olduğu gibi bir başka ülkede böylesine etkin olmamıştır denilebilir. Burası Bakü'deki Türk Büyükelçiliği. Burada muhalefetinden iktidarına kadar birçok liderler gelip fikir alışverişinde bulunmuşlardır. Ancak bugün durum artık biraz değişik. Bugün Türkiye'ye eskisi kadar güvenen, eskisi kadar destek veren kişiler iktidarda değiller. Soru işaretleri var. Acaba Türkiye Azerbaycan'da bir hata etti mi? Acaba Elçi Bey'i daha fazla destekleyebilir miydi? Acaba Türkiye Azerbaycan'da tarihi bir fırsatı mı kaçırdı? Elçi Bey Ankara için çok önemli bir liderdi. İki ülke arasında yakınlaşmayı kişisel çabalarıyla gerçekleştirmişti. Bugün de destek için hala Türkiye'ye dönüyor.
Ha, şimdi diyorlar ki bu iç işlerdir. Biz buna karışmayız. Ben demirəm iç işlere karışsın. Dünyada diktatörler diktatörleri müdafaa ediyorlar. Demokratlar demokratları müdafaa etmelidirler.
Elçi Bey Türkiye'den bundan sonra ne beklediği sorulduğunda da gayet gerçekçi konuşuyor.
Hiçbir şey beklemiyorum, daha hiçbir şeyde ümit etmiyorum. Neye ümit ediyordumsa onlar yoktur. Artık susulur. Susmağın özü bellidir.
Peki Türkiye size neleri vaat etmişti?
Bana hiçbir şey vaat etmemiş. Ben kendim gözlüyordum ki, yani demokrasi cumhuriyetler nerede olursa demokrasini müdafaa etmeli. Dünyanın gözü karşısında bir devlet çevrişi olmuş, zorla silahla devlet çevrilmiş, demokrasi bir hakimiyet kenara koyulmuştur. Ne yaparlar buna? Ne etmelidir? Onu onlar iyi bilmelidir, ben yok.
Türkiye şu sıralarda gelişmeleri yakından izliyor. Bu arada Haydar Aliyev ile de eskiye dayanan bir ilişkisi bulunduğundan belirli oranda rahat. Zaten Aliyev'i Nahçıvan'daki karanlık günlerinde Elçi Bey'i rahatsız etme pahasına yalnız bırakmayan tek lider dönemin başbakanı Süleyman Demirel'di.
Çok destek verdi, çok yardım etti Süleyman Bey. <clears throat> Süleyman Bey'in şahsen onun teşebbüsüyle Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye hükümeti Nahçıvan'a Bilavasıtə 100 milyon Amerika dolları kredi verdi. Bu krediden 10 milyonunu kullandık. Bunların hepsine gıda maddeler aldık. Halkı o kışta, o soğuktan korumak, acılıktan korumaktan çıkarttık. Süleyman Bey'in bu barədə faaliyetini nəinki unutmak olar. Yani bunu bütün her bir Naxçıvanlı bunu seviyor.
Tabii şimdi herkes bundan sonra ne olacağını merak ediyor. Acaba yılların kurduğu Aliyev'le dünkü çavuş Suret Hüseyinov aynı ipte oynayabilecekler mi? Acaba Elçi Bey'in defteri tamamen kapandı, silinip bir kenara bırakıldı mı? Bu sorulara henüz kesin yanıtlar yok. Tek bilinen şey Azerbaycan siyasi hayatında yepyeni bir sayfanın açıldığı ve yepyeni bir mücadelenin başladığı. Acaba sonunda kim kazanacak? Aliyev mi, Hüseyinov mu? Kısa vadede Elçi Bey'in pek şansı görülmüyor. Toplumdaki desteği son derece az. Eski güçlü halk cephesi de bölünmüş durumda. Azerbaycan siyasi sahnesinde şimdi iki insan kaldı. Birinin eli silahlı, Suret Hüseyinov. Ancak deneyimsiz ve yetenekleri bilinmiyor. Diğeri ise Haydar Aliyev. Halk arasında önemli prestiji var. Güçlü yanı da siyasi kurnazlığı, dünyayı tanıması, Moskova, Ankara ve Batı ile ilişkilerinin olması. Bu ikili şimdilik ne seçimi düşünüyor ne de yeni bir düzenlemeyi. Şimdi kemerlerin sıkılma, fazla görünen özgürlüklerin kısıtlanma dönemi. Yanıtsız tek soru işareti var. O da bu iki kişiden hangisinin tepede kalacağı. Ama ne oluyor? Bütün bu büyük mücadelelerde bir ipte iki cambaz oynamaz. Acaba sonunda bir kişi mi kalacak yoksa iki kişi mi gidecek?
İki kişi kalacak.
Sizce başarılı olacak mı?
Başarılı olmalı.
Sayın Başkan, hiç içinizde şöyle bir şey geçmiyor mu? Bu insan Suret Hüseyinov geldi, isteklerini tankı tüfeğiyle, yarın bana karşı da dönmez mi diye bir soru işareti olmuyor mu?
Biliyorsunuz ben bu barada düşünmüyorum. Eğer o bana karşı dönerse dönsün. Benim için hiçbir şey yoktur bu.
Bir yıl sonra buraya tekrar geldiğimde veya 2 yıl sonra tepede sizi mi göreceğim, Hüseyinov'u mu göreceğim?
Bilirsiniz, ben bilmeyen bir yıl burada ben yaşayabileceğim yoksa yok.
Yok, mutlaka yaşarsınız, yapmayın. <laughs> Ne olacak sonunda?
Bilirsiniz, bir yıl çok büyük bir zamandır.
Çabuk geçiyor ama.
Onu yaşamak lazımdır. Yaşarıq, görərik.